Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerin karşısına çok faydalı bir bilgiyle çıktım. Eğer benim gibi masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız sizler de uzaktan bağlantı sorunu yaşıyorsunuzdur mutlaka. Laptop kullanan arkadaşlar laptoplarını yanında taşıyabiliyorlar rahatlıkla. Ama biz masaüstü kullanıcıları bilgisayarlarımızı yanımızda götüremiyoruz tabii ki doğal olarak. Ve bütün bilgilerimiz doğal olarak şahsi bilgisayarımızda. Bunlara ulaşmak istediğimizde sıkıntı yaşamaya başlıyoruz. Bilgisayarımıza ulaşamıyoruz. Bu sorunu yaşayan arkadaşlar için bugün çözüm yolunu sizlere anlatacağım. Mutlaka merak edeniniz olmuştur. Uzaktan bilgisayara, telefonumdan bilgisayara nasıl bağlanacağım diye. Bunu size adım adım nasıl yapacağınızı anlatacağım. Bilgisayardan anlatıma geçmeden önce burada videoyu duraklatıp abone olup beni beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu kadar emeğe karşılık, bu kadar videoya karşılık umarım abone olmadan geçmezsiniz. Öncelikle size bilgisayara geçip nasıl yapacağınızı anlatacağım. Ardından telefondan etap etap neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Nasıl bağlanmanız gerektiğini anlatacağım. Hadi gelin o zaman bilgisayarımıza geçelim.
Öncelikle bilgisayarımıza TeamViewer adlı programı kuracağız. İnternet sitesine girdiğimiz anda burada gördüğünüz gibi ücretsiz indir çıkıyor. Ücretsiz indirip programımızı bilgisayarımıza kuruyoruz. Kurduktan sonra aşamalara devam edeceğiz. Ben de zaten kurulu hali hazırda. O yüzden sizlere program üstünden gerekenleri anlatacağım. Gerçekten aslında çok basit bir yöntem arkadaşlar. O yüzden sizlere kısaca anlatacağım. Programı kurduktan sonra burada oturum aç seçeneği var. Öncelikle kayıt oluşturmanız gerekiyor. Bir mail ve parola belirlemeniz gerekiyor. Bu e-posta ve parolanızla giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra videoyu devam ettireceğim. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Ben de gördüğünüz gibi ücretsiz lisans var. Ticari kullanım için değil diyor. TeamViewer eğer ticari kullanım için, yani bir iş yerinde kullandığınız zaman ya da bir dosya aktarımı yaptığınız zaman şirket arasında, herhangi bir şirket içerisinde vesaire, bu durumlarda TeamViewer tespit ediyor bunu yaptığınızı ve işleme izin vermiyor. O yüzden bunu genelde şahsi kendi bilgisayarınızda kullanırsanız daha doğru çalışacaktır. Girdikten sonra kullanıcı adınızı, şifrenizi giriş yaptıktan sonra burada bilgisayarlarım kısmı var gördüğünüz gibi. Burada zaten bilgisayarım benim hali hazırda mevcut. Ancak siz giriş yaptıktan sonra zaten burada bilgisayarınız hali hazırda otomatikman gözükecek. Giriş yaptığınız bilgisayarı zaten otomatik olarak algılayacak TeamViewer. Buradan sonrasında telefonunuza da aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. O yüzden şimdi telefonumuza geçeceğiz. Siz kişisel bilgilerinizi, kullanıcı adı, şifrenizi oraya da girdikten sonra buradaki bilgisayarınızı görebileceksiniz. Hadi gelin şimdi de telefonumuza geçelim.
Telefonumuza da TeamViewer uygulamasını indiriyoruz ve kuruyoruz. Kurduktan sonra yine burada da aynı şekilde profilimize giriş yapmamız gerekiyor. Ben buradan yine oturumumu açacağım. Bilgisayarlarımı burada artık görebileceğim. E-posta ve parolamı girdim. Oturum aç diyorum. Gördüğünüz gibi oturumumu açtıktan sonra burada bilgisayarlarım seçeneği geliyor. Burada bilgisayarlarım seçeneği girdikten sonra gördüğünüz gibi desktop olan benim bilgisayarım. Az önce giriş yaptığım bilgisayarım. O yüzden burada görünüyor. Sağ tarafındaki sağ ve sol ok tuşu bağlantı tuşu ya da herhangi bir desktop yazısının üstüne tıkladığınızda bilgisayarınızı artık bağlantı yapabileceksiniz. Hadi gelin beraber deneyelim. Burada uzaktan kontrol seçeneği geldi. Tıkladıktan sonra buna da tıklıyorum.
Bilgisayara bağlantımız tamamlandı. Ancak burada mikrofonum kaydı durdurduğu için size tekrardan mikrofondan şu anda kayıt alıyorum.
Bu şekilde bilgisayarınıza bağlandıktan sonra istediğiniz işlemi bilgisayarınızda artık gerçekleştirebiliyorsunuz. İster Photoshop programını açın, ister diğer programları açın. Tamamen size kalmış. Bilgisayardan gerekli olan belgelerinizi, videolarınızı, fotoğraflarınızı da artık e-mail yoluyla ya da farklı yollarla telefonunuza çekebilirsiniz, telefonunuza gönderebilirsiniz. Ben de bu şekilde yeri geliyor YouTube'a bile videolarımı uzaktan kontrol yöntemiyle aktarıyorum. Eğer acil işim çıktıysa telefonumdan bağlanarak videomu sizlerle paylaşıyorum YouTube üstünden. Bu işlemleri de telefonumdan kolaylıkla yapabiliyorum. Gerçekten her türlü her işinizi uzaktan bilgisayara bağlanarak yapabiliyorsunuz.
Adım adım tüm işlemleri tamamladıysanız artık bilgisayarınızın açık olması yeterli. Bilgisayarınız açık olduğu süre boyunca, programınız da tabii ki açık olduğu süre boyunca bu şekilde bilgisayarınız açık olduğu zaman istediğiniz yerde, istediğiniz zaman internetiniz olduğu anda telefonunuzdan artık bilgisayarınızı uzaktan bağlantı yapabileceksiniz. Diğer merak ettikleriniz ve program anlatımlarını, sosyal medya anlatımlarımı sayfamda bulabilirsiniz. Abone olup beğenirseniz, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.